Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir soru geldi. Mavi damlayı su bulanıkken damlatabilir miyiz diye de. Arkadaşlar suyumuz şu anda hafiften bulanık, çok hafiften. Bu suya metilin mavisi damlatmamalıyız arkadaşlar. Yoksa su daha da çok kötü oluyor. Bu suyu şu dipteki gördüğünüz yumurta sarıları ve artemia falan da biraz attım da artemia yiyemiyorlar çok küçük oldukları için. Yavrularımız çok küçük arkadaşlar. Göründüğü gibi. <clears throat> Bu suyu serum hortumuyla arkadaşlar şu dipteki pislikleri alıp üstüne tekrardan su ekledikten sonra metilin mavisi damlatabiliriz arkadaşlar. Ama yavrular çıktıktan sonra metilin mavisi damlatmaya pek gerek yok. Hani suyunuz dinlenmişse pek tavsiye etmiyorum. Bir diğer soru da arkadaşlar, bu yavrulara yumurta sarısını nasıl vermeliyiz arkadaşlar? Şu şekilde akvaryumdan aldığımız suya çok az bir şekilde yumurtanın sarısını ekliyoruz arkadaşlar. Bir yarım tatlı kaşığı kadar akvaryumumuza günde 2 sefer 3 sefer olmak kaydıyla dökebilirsiniz. Şöyle pipo filtre koymadım arkadaşlar. Normal hava taşı koydum. Çok az bir şekilde havalandırabilirsiniz. Bizim çoğu yumurtalarımız çıktı. Çıkmayan yumurtalarımızı da arkadaşlar pamukçuklanmıştı. Onları serum hortumuyla aldık. Arkadaşlar o pamukçuklanan yumurtaları almazsanız suyunuzun kalitesi düşer. Kalitesi düştüğü zaman da yavrularınızda ölümler meydana gelir. Başka sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz, sorabilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Bizim yaklaşık tahminen, yani tahmini 200-250'den fazla yavrumuz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İnşallah bunları kayıpsız büyütürsek. Ha bu arada arkadaşlar ısı sıcaklığı yavrular çıktıktan sonra 29 civarı olursa yeme alışma evresi o kadar daha çabuk olur. Yani daha çabuk yem yerler. Yavrular sıcağı sever arkadaşlar. 29'u geçmesin. 28-29 arası olursa daha iyi olur.
Herkese iyi günler arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.